Bence büyük babamın e, keçi korkusu yeter. Köylülerin Chupacabra yalanı için örgütlenmesi konusunda ne yapacaksın?
Hey, yalan değildi. Abartılı yaratıcılıktı. Bir köy dolusu yetişkinin bu hikayeye inanmasının imkanı yok ki.
Merhaba onurlu konuklar. Bu seneki festivali sana adamaya karar verdik. Büyük Chupacabra avcısına.
Ben...
Sakın söyleyeyim deme.
Ne oldu kızım? Çok şüpheli biri köyün doğusundaki açık bir alanda Fofinho ve diğer sevgili keçilerime musallat oldu. Ben, El Chupacabra peşimizde. Kendini gösterme zamanı.
Ee, sanırım şu Chupacabra hikayesi hakkında söylemem gereken bir şey var.
Evet evet, canavarla savaştıktan sonra.
İşte orada.
Hiç bu kadar korkunç bir şey görmemiştim.
Fofinho!
Vay canına, canavar sahiden varmış.
Git hadi. Canavarı yok et.
Hı, tamamdır, evet. Çirkin şey, buradayım. Tekmelenmeye hazır mısın?
<laughs> Merhaba Tennyson. Seni gördüğüme neden şaşırmadım acaba?
Animo, kendine ne yaptın öyle?
Son karşılaşmamızdan beri seyahat edip duruyorum. Biyolojik olarak mümkün olan en mükemmel vücudu bir araya getirmek için en korkunç hayvanların genetik materyallerini topluyorum. Ve bu da yapbozumun en son parçası.
Neden herkes keçiler korkunçmuş gibi davranıyor? Bu da batıl bir inanç mı?
Sen daha keçi dehşetini bilmezsin çocuk. Bu cihaz hayvanların içinden özünü boşaltmamı mümkün kılıyor ve en temel güçlerinde yüksek seviyede azalma sağlamama izin veriyor.
Bu yaratığın keçilerimizi kurutmasını durdurmalısın.
Aa evet, onu kafanıza takmayın. Onu bir milyon kez daha yendim zaten.
Chupacabra.
O kısmı çoktan geçtik sanıyordum. Oo, Red şimdi yandı. Oo, hey! Dinleyin. Hepiniz yanlış fikre kapıldınız. Wow.
Ah, ben bu kadar önemli bir örneği kendi kadrom için saklamayı ummuştum. Ama şimdilik gizli yeteneklerin bu zararlıyı elden çıkarmak için çok daha uygun. Bu bana mükemmel formum için elzem olan keçi özünü toplamam adına gereken zamanı kazandırmalı. Ha!
O gerçekten de en iyi keçi. Çocuklar, Fofinho kötü Chupacabra'dan sürüsünü korumak için bir dönüşüm geçirdi bakın.
Bana yeniden mi söyleteceksiniz ha? Aa, oh, oh, hey!
Saldır, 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 saldır.
Oh!
Bu doğru. Fofinho, ben araştırmamı tamamlarken sen de oğlanı oyala.
Ah, affedersiniz, üzgünüm ben. Biri nasıl hala keçilerden korkup da keçi peynirine bayılır?
Yeter, yapma artık.
Ben doğruyu söyle gitsin. Köylüler sana yardım edecektir.
Ama Chupacabra hikayesinin uydurma olduğunu anlarlarsa çıldırırlar.
Seni Chupacabra sanıp çıldırmışlar zaten.
Uh.
Büyük baba hadi Ben'e yardım etmeliyiz.
Aman tanrım, ben geliyorum çocuğum. Hey keçi, torunumu rahat bırak.